Merhaba dostlarım, lütfen videonun ilk on saniyesini atlamayın. Çok kritik bir şeyden bahsedeceğim. Bu video sizi birazcık uğraştırabilir ve yaklaşık bir saatlik bir vaktinizi alabilir. Ancak şunu anlamanızı çok iyi istiyorum. Bu videoda yaptıklarınızın karşılığını kat ve kat alacaksınız. Yaklaşık bir saatlik uğraşımız ilerleyen dönemde belki bir sene, belki beş sene kullanacağımız bilgisayarda bize iki yüz üç yüz saat gibi süre kazanımlarıyla geri dönecek. Çünkü yirmi otuz saniyede açılan şeyler artık on saniye gibi sürelerde açılmaya başlayacak. Bu konuyla ilgili daha önce yaptığım bir videoya bin dört yüz kırk sekiz beğeni ve kırk sekiz beğenmeme oranı geldi. Bunu artık siz kıyaslayabilirsiniz kendi kafanızda ne kadar ciddi bir fark olduğunu ve herkeste ne kadar ciddi işe yaradığını ve ben yorumlarda teşekkür eden herkese cevabımı yazdım. Sorun, problem yaşayan kişilere ayrıyeten ulaşıp yardımcı olmaya çalıştım. Problemlerinizi yorumlarda bana mutlaka belirtebilirsiniz.
Şimdi yapacağımız ilk ayar, sol taraftaki arama kısmına gelip buraya C M D yazıyoruz ve komut işlemcisini sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ve buraya S F C slash scan now yazıyoruz. Enter diyoruz. Bu işlem biraz sürebilir ama bunun yapılması, bunun tamamlanması çok önemlidir. Çünkü Windows'un kendi içerisindeki hatalarını otomatik olarak bulup düzeltmeye yarayan bir komuttur bu. Bitmesi bazen beş dakika, bazen on dakika, bazen bir dakika sürmektedir. Bu bilgisayarınıza göre değişir. Bunu bekliyoruz. Burada tanımlama işlemini tamamladı yüzde yüz bir şekilde ve herhangi bir problem bulmadı. Çünkü benim bilgisayarım henüz daha yeni. Umarım sizde problem bulur. Çünkü düzelttiği zaman bilgisayarınız hızlanacak. C M D'yi yönetici olarak aynı şekilde tekrar çalıştırıyoruz ve bu seferki kodumuz biraz uzun. Bunu kopyala yapıştır yapmanızda fayda var. Ben de aynı şekilde yapacağım. Koddan direkt kopyalayıp yapıştırıp enter diyoruz. Bu da az önceki işlemin bir farklı modülüdür. Diğeri D L L uzantı boyutunda ilgilenirken bu sadece Windows'un başlangıçta yaptığı şeyleri detaylı olarak inceler. Bu işlem ötekine göre birazcık daha uzun sürebilir. Sabreden derviş muradına her zaman erer abi. Bu yaptığımız ayarlar Windows kendisini düzelteceği için ciddi oranda hızımıza etki edecektir. yüzde yüz olduktan sonra rahatlıkla C M D'yi artık kapatabiliriz. Buradaki işlemimiz tamamen bitiyor. Açıklamadaki linkten ayarlar dosyamızı indirdiğimiz zaman içerisinden Malwarebytes'ı kuruyoruz abi. Ben de kurulu olduğu için kurulumu gösteremiyorum maalesef. Daha sonra uygulamamıza çift tıklayarak başlatıyoruz. Bu güncel, şu anda iki bin yirmi yılına ait benim şahsi görüşümle en iyi antivirüs programı. Sadece antivirüs değil, aynı zamanda kötü amaçlı arka planda çalışan şeyleri de tespit edebilen çok geniş bir algoritması var. Buna çift tıklayıp açtığımızda burada direkt scan diye çıkar sizde. Buna basıyoruz ve bilgisayarımızı komple bir baştan sona aratıyoruz.
Şu anda iki yüz elli binden fazla dosyayı taradı ve herhangi bir tehlike bulamadı. Siz de bulursa mutlaka delete deyip siliyorsunuz abi. Bu programla şimdilik işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Şimdi yapacağımız şey ise bilgisayarıma girmek. Burada bilgisayarımıza girdiğimiz zaman bu bilgisayar kısmına sağ tıklayıp özellikler diyeceğiz ve açılan yerde gelişmiş sistem ayarlarına geliyoruz. Daha sonra buradan gelişmiş ve performanstan tekrar ayarlara tıklayacağız ve performans seçeneklerini en iyi görünüm için değil de en iyi performans için ayarlayacağız. Bu Windows'umuzun görünme şeklini biraz değiştirebilir. Ben size uygula deyip göstereyim nasıl gözükeceğini. Yani kaydırdığınız zaman saydam bir şekilde kaymıyor da böyle çizikli olarak kayıyormuş gibi basit şeyler ama bu eski veya kötü bilgisayarlarda çok ciddi oranda performans etki ediyor. Buradayken çok özel, çok ince bir ayardan bahsetmek istiyorum. Gelişmiş kısmına geldiğimiz zaman sanal bellek diye bir seçenek var. Şimdi RAM'den ya da hard disk'ten hiç anlamıyor olabilirsiniz. İkisi de depolamayı sağlarlar, veri depolamasını sağlarlar. RAM'ler geçicidir ama hard disklerden hızlı çalışırlar. Hard diskler kalıcıdır ama yavaş çalışır. Ve şöyle bir sistem vardır, mekanizma. Hard diskinizi RAM olarak ayarlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi hard disk biraz yavaş olduğu için RAM'in görevini tam olarak yapamaz. Ama RAM'iniz yeterli değil. Bu durumda geçici bir çözüm olarak sanal bellek atayabiliyoruz. Bunu da bu açtığımız yerden tiki kaldırarak gelişmiş şeyleriniz, yani sistem yönetimini özel boyut olarak seçiyoruz. Burada yapacağımız şey ne kadar benim RAM'im kaç? Mesela örnek veriyorum. Benim bilgisayarımın on altı gigabayt RAM'i var. Genelde tavsiye edilen şey bunun üç katıdır. Ben de on altı gigabayt bir RAM olduğu için ben bu ayarı yapmaya gerek ihtiyaç duymuyorum. Çünkü zaten RAM'im yeterli. Ama sizde örnek veriyorum üç gigabayt veya dört gigabayt RAM'iniz var. Belki o bile yok. iki gigabayt var. Bu kötü veya ayıp bir şey değil. bir gigabayt RAM bin yirmi dört megabayttan ibarettir. Yani sizin örnek veriyorum iki gigabayt RAM'iniz varsa yapacağımız şey buraya iki bin kırk sekiz yani iki gigabaytlık değeri yazıp üç ile çarpmak. Hop. üç ile çarptığımız zaman burada çıkan değeri kopyalıyoruz ve başlangıç boyutu için gerekli yere tıklayıp ayarla seçeneğine tıklıyoruz ve tamam deyip buradan çıkıyoruz. Bu ayarın çalışması için de tabii ki bilgisayarınızı yeniden başlatmanız lazım. Bu videoyu en son yaptıktan sonra, bütün ayarları yaptıktan sonra rahatlıkla yeniden başlatabilirsiniz. Tekrardan bilgisayarıma giriyoruz ve bu sefer yerel diskimiz C, D, E size artık kaç tane varsa bunlara sırayla sağ tıklayıp özellikler diyordan sonra araçlar kısmına gelip sürücüyü en iyi duruma getir diyeceğiz. Öncelikle çözümle diyeceğiz. Çözümleme işlemi biter bitmez en iyi duruma getir diyeceğiz. Bu biraz bekletebilir. Hard diskinizin doluluğuna göre Tam olarak işe yaradığı şey ise bilgisayarımızın tamamı sıfır ve birden oluşan bir veri kaynağıdır. Ve biz bir dosyayı sildiğimiz zaman belirli bir veriden sonrası sıfır sıfır olarak gider ve tekrar veriyi başlar. Biz bu işlemi yaptığımız zaman o sıfır sıfırlı veri kaybının olduğu yeri siler ve bir sonraki veriyle birleştirir. Ve bu da hard diskinizin daha verimli çalışmasını sağlar. Şu an yüzde sıfır parçalanmış dedi çünkü şu an benim bilgisayarım yeni. En iyi duruma getir diyorum. En iyi duruma getirmesini bekliyorum ama bu işlem sizde biraz sürebilir. Bu bilgisayar hızlandırma dosyasından QuickSweep programını kuruyoruz ve çift tıkla çalıştırıyoruz. Programımız açıldıktan sonra burada Core Parking bütün indeksleri yüzde yüze getirdiğimize emin oluyoruz abi. Ve buradan System Power Plan'a geldiğimiz zaman yüksek performans ya da görürseniz İngilizce High Performance yazar. Buna tıklayacağız ve Apply seçeneği deyip OK diyeceğiz. Ve bu programı artık kapatabiliriz. Bu program bu program işlemcinizin çalışması gereken güçte çalışmasını sağlayan bir optimizasyon programı. İşlemcinize aşırı güç vermez, işlemcinize zarar vermez, yaktırmaz. Yani bilgisayarınızda herhangi bir probleme sebep olmaz. Şimdi yapacağımız diğer şey ise tekrar çalıştıra girmek. Çünkü çalıştırı çok seviyoruz. Buraya msconfig yazacağız. Burayı ben zoomlarım size daha iyi görebilmeniz için. Tamam dedikten sonra bir başlangıçta bize yardımcı olacak bir seçenek geliyor. Bu açılan kısımdan ön yükleme seçeneğine geliyorum ve gelişmiş seçeneklere tıklıyorum. İşlemci sayısı tikini açıp en yükseğine, bakın iki olabilir, dört olabilir. Burada sizde kaç çıkıyorsa en yüksek değere gelip tamam diyeceksiniz. Zaman aşımını otuz saniyeden beşe çekeceksiniz ve tamam diyeceksiniz. Başlatmadan çık deyin. Videoyu tamamen yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın ve hız farkına kendiniz şahit olun. C T R L Alt Delete yaptım ve görev yöneticimi açtım. Buradan başlangıç kısmına geliyorum ve burada gördüğünüz gibi durum kısmına tıkladığım zaman ben de hepsinin devre dışı olabildiğini görürsünüz. Çünkü ben bilgisayarım açılırken Spotify'ın açılması, Steam veya OneDrive'dır, Discord'dur herhangi bir programın açılması benim için vakit kaybı. Ben Google Chrome'a gireceğim zaman zaten kendim elle açmıyorum. Açıyorum. O zaman burada vakit kaybetmenin, bilgisayara başlatmanın hiçbir manası yok. Burada Windows ile alakalı şeyler isterseniz açık bırakabilirsiniz. Arama kısmına tekrardan giriyoruz ve buraya uygulamaların arka planda yazdığımız zaman burada çalışmasına izin ver tarzında direkt tek bir ayar çıkıyor. Burada yapacağımız ayarsa burada gereksiz olan her şeyi kapatmak. Örneğin biz asla kimsenin ben Windows'undan Bubble Witch üç Saga oynadığını düşünmüyorum. Bu tarz şeylerin arka planda durmasının bizim için hiç manası yok. Bilgisayarınızda arka planda hava durumu, haritalar, hesap makinesi, bunlar çok gereksiz şeyler. Kamerayı belki kullanıyorsanız kamera durabilir. Onun haricinde diğer uygulamaları kapatıyoruz abi.
Ben Skype'ı kullandığım için arka planda bazen sesli görüşme yapabiliyorum. O yüzden ben Skype ve Spotify'ımı açık bırakacağım. Geri kalan şeylerimi komple kapatıyorum. Daha sonra buradan çıkabilirim.
Şimdi geldik en son ve en kolay ayarımıza. Bilgisayar hızlandırma dosyamızdaki Regedit performans ayarlarına giriyoruz ve buradaki bütün kodları sırasıyla çift tıklayıp evet deyip tamam diyerek aktif hale getiriyoruz. Eğer bu ayarları geriye döndürmek isterseniz de ayarları geri alma dosyasından aynı işlemi tekrar yapmanız gerekmektedir. Bunlar genellikle kod şeklinde çalışırlar. Tek tek elimizde yazmaktansa ben size kod versiyonunu yaz, çift tıkladığınız zaman otomatik olarak aktifleşiyorlar. Yani kısacası buraya girip kayıt defteri yazıp tek tek kimin nerede olduğunu açıp arayıp bulup buradan değiştirmektense benim elle kendim yazmış olduğum kodlarımı kullanabilirsiniz. Dostlarım, gerek bu ayarları bulmak, gerek bunları tek tek yapmak, çekmek, daha sonra video editini yapmak, müzik eklemek, bunu YouTube'a yüklemek, açıklama yazmak ve yorumlarda, Discord'da, Instagram'da sizlere yardım etmeye devam etmek benim çok fazla vaktimi ve enerjimi alıyor. Çabalarımın karşılığı olarak lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı bana çok olarak görmeyin. Bir sorun yaşarsanız da lütfen benimle iletişim kurmaktan çekinmeyin. Video ile alakalı bütün sorunlarınıza yardımcı olmaya çalışacağımdan emin olabilirsiniz.